sarhoş aşık gibi ben Yaptım sürekli hep yanlış seçimler Kafamda kurdum kaçtım geçmişimden Bir hata yaptım bilirsin düzelmez kendiliğinden Dayanmak zor geliyor Taşıdım içimdeki derdi Gözlerin ele veriyor Anlasam emin ol bile kaldım. binden tutundum. Tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi. Ben her şeyi bir senle. Nasıl olur durum geçmesi. Çektim ona ben... Nasıl fikir, bıraktın o gece her şeyle, Ben de emin ol düşündüm ailemi Söz verdim kendime yapamam bir daha Tutamam artık o ellerimi Bir fırsat yarattı karnım bana Ben de unutup koşturdum hedefimi Nasıl dayandın sırtımda o kadar dertle Gelme istemem artık ilerle 22 senemde geçti nelerle Hatırla hatıra Allah bedelle. Hak sonuna kadar Üzülme anneciğim yorulmam ama Bu kaderim ne zaman üzümen bakar Oğlumla başarır düşünme baba susun. Yeah. <laughs>